Sevgili dokuzuncu sınıf öğrencilerimiz, hepinize kucak dolusu selam ve sevgiler. Ülkemizde ve dünyada etkisini gösteren koronavirüsü salgın tehlikesi yüzünden uzaktan eğitim sürecine geçtik. Bu süreçte sizi E B A'dan ödevlendiriyorum gençler. Beni oradan sık sık takip edin. Sizler zaten romanlarınızı okulda edinmiştiniz. Evde kalmak durumunda olduğumuz bu günlerde okumak için epeyce de bir vaktiniz var. Unutmayalım ki kitaplar aracılığı ile de bol bol seyahat edebiliriz. Sizlere okuldayken gördüğümüz konulardan tekrar etmeniz amacıyla ders anlatım videoları çekeceğim. İlk olarak da dokuzuncu sınıfın çok önemli bir konusu olan şiir bilgisiyle başlayacağım dersime gençler. Şiir bilgisi başlığı altında şiirin ne olduğu, şiir türleri, edebi sanatlar, şiirde uyak ve kafiye, şiirimizde kullanılan ölçü, nazım şekilleri, şiire ahengi sağlayan unsurlar konularını tekrar edeceğiz. Gençler biliyorsunuz dokuzuncu sınıf temel bir sınıf. Bu bilgileri edinmeniz temelde çok önemli. Çünkü bundan sonra edineceğimiz bilgileri temeldeki bilgilerinizin üzerine bina edeceksiniz. O yüzden temeli çok sağlam atmamız gerekiyor. İyi öğrenmeye çalışın bunları. Şimdi şiir bilgisiyle başlayalım. Şiir nedir? Duyguları, izlenimleri, coşkuları, sözleri uyumlu bir şekilde imgelerle etkili bir biçimde anlatmaya yararlı değil mi? Şiirsel ifadeler anlatımımızı oldukça da etkili kılıyordu gençler. Genel olarak uyaklı, ölçülü sözlere nazım denildiğini öğrenmiştik. Her manzume şiir olamayacağı gibi her şiir de nazım olamayabilir demiştik dersimizde de. Çünkü bizim özellikle Cumhuriyet döneminden sonra şiirler yazan şairlerimiz ölçüyü ve uyağı kullanmadan serbest şiir geleneğine bağlı kalarak yazıyorlar değil mi? Düz yazı biçiminde yazılmış şiirlerimiz de bulunmaktaydı. Oldukça e, duygu barındıran, iç kafiyeyi içeren şiirler de bunlar. Bunlara da mensur şiirler diyor idik. Geçelim. Şimdi önce şurada gençler e, size bir tablo verdim. Bu tabloda Nazım şekillerini görüyorsunuz. Türk şiirindeki nazım şekilleri. Nereden gelmiş, nereye doğru gidiyor? Bunlara tabii ayrıntı olarak onuncu sınıfta eğileceğiz ama böyle bir şemayı karşınıza getirmek istedim. Şimdi e, Türk şiirini böyle e, ayırmışlar. İslamiyet öncesi e, nazım şekilleri. Bunlar işte özellikle kopuz eşliğinde söylenen koşuklar, değil mi? Sagular, bunlar ağıtlardı, savlar, destanlar. E, bir de İslami dönemde e, görülen nazım şekilleri var gençler. Bunlar halk şiiri nazım şekilleri, divan şiiri nazım şekilleriydi. Bir de tekke tasavvufi nazım şekilleri var burada gençler. Halk şiiri nazım şekilleri özellikle e, kendi aralarında da ayrılıyordu bunlar. Aşık tarzı nazım şekilleri, anonim halk şiiri nazım şekilleri. E, bakalım şimdi bunların içeriklerine. Aşık tarzı e, halk şiirinde koşmalar vardı. Bu koşmalar özellikle koşukların İslamiyet sonrası biçimiydi değil mi? Semailer, varsağılar, destan, türkü, mani, ninni, ağıt da e, söyleyeni belli olmayan yani anonim halk şiiri nazım şekilleri içerisindedir gençler. Divan şiiri nazım şekillerine bakalım. E, ayrıntılı olarak onuncu sınıfta eğileceğiz zaten beytlerle kurulanlar, bentlerle kurulanlar, beytin, bentin ne olduğunu da tekrar e, söyleyeceğiz. Bu söyleyeceğiz, tekrar işleyeceğiz. Ben size anlatacağım bu videomda. E, gazel, kaside, mesnevi, müstezat, kıta, terkibi bent, terciben, rubai, tuyu. Bakın şarkı, şarkı e, divan edebiyatına Türklerin kazandırdığı bir nazım şeklidir gençler. Murabba, yine burada terbi var. E, bunlara onuncu sınıfta daha ayrıntılı eğileceğiz. E, artık sizler e, kafiye şemalarından, kullanılan kafiyelerden ve içerikten bu nazım şeklini e, çıkartacaksınız gençler. Çıkartacak seviyeye geleceksiniz inşallah. E, tekke tasavvufi edebiyatımız var burada bir de İslami devrimizde, e, İslamiyet'in etkisinde görülen edebiyatımızda. Burada da e, şatiyeleri göreceğiz, demeler, devriyeler, nefesler, nutuklar, ilahiler e, ve bunları kaleme alan yazarlara eğileceğiz. Bir de yeni Türk şiiri nazım şekilleri var gençler. Bunlar da e, özellikle Servet-i Fünun döneminde alınmış, e, batıdan alınmış olan nazım biçimleridir. Sone, terzerima, balat, triole gibi. Böyle genel bir e, şemada incelemiş olduk bunu. Geçelim.
Geçelim nazım birimine. Nazım birimi neydi? Nazım birimini bizler nasıl buluyorduk? Şiiri oluşturan dize kümelerine nazım birimi denirdi gençler. Şiirde en küçük nazım birimi mısra dizeydi demiştik hatırlarsanız. Neydi? Bizim önümüze bir şiir parçası geldiği zaman sayacaktık değil mi? Bizim e, burada da e, Faruk Nafiz Çamlıbel'in sanat şiirinden aldım. Bir dize, bir mısra, bir tane değil mi? Buna dize mısra diyoruz. Şiirden alınmış e, bir dize bu. E, dizeler şiiri oluşturan en küçük nazım birimidir gençler. Bunu bulmakta zaten herhangi bir zorluk yaşadığınızı düşünmüyorum. Geçelim beyte. Beyit iki dizeden oluşan, bakın iki dizeden oluşan ve e, bütünlük gösteren bölümlere deniliyordu. Aynı ölçüdeydi ve anlamca birbirine yakın olan iki dizeden oluşuyordu değil mi? Bu beyitler hakkında ne söylemiştik biz dersimizde? E, beyit nazım birimini özellikle divan şairleri oldukça sıklıkla kullanmıştır değil mi gençler? E, bakın eğer bunu ben size tek verseydim, beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Nazım birimini sorsaydım bana vereceğiniz cevap dize mısra olurdu. Ama iki dizeden oluştuğu için, ölçü ve anlam birimini taşıdığı için kendi içerisinde buna beyit diyoruz gençler. Gördüğümüz gibi de zaten e, birçok Arapça, Farsça kelimeyi de içinde bulunduruyor. on altıncı yüzyıl şairi Fuzuli tarafından kaleme alınmış. Burada e, beyitin özellikle divan şairleri tarafından yaygın bir şekilde kullanıldığına dikkat etmenizi istiyorum gençler. Bu ders videoların devamı gelecek. Gençler e, bu süreci evde geçirin ve evde kalıp evdeki vaktinizi de en verimli şekilde değerlendirmenizi istiyorum sizden. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.